Teste başlamadan önce birim çember yardımıyla trigonometrik fonksiyonların grafiklerinin ve periyotlarının nasıl bulunduğunu göstereceğim. beşinci, altıncı ve yedinci testlerde birim çember yardımıyla trigonometrik fonksiyonlardan bahsetmiştik. Bakın yine birim çember yardımıyla sinüs ve kosinüsü gösterelim. Şuradaki yayın uzunluğuna ne demiştik biz? Yarıçap uzunluğuna eşit olduğu zaman bir radyan demiştik. Bakın yarıçap uzunluğu bir birim, yeşille gösterdim. Yay uzunluğu da ne? Bir birim. Peki diyoruz ki bakın yayın uzunluğunu büyüttüğümüz zaman sinüs değerimiz büyüyor. Dar açıda kosinüs değerimiz ne oluyor? Küçülüyor. Devam edelim. Tam tepeye geldiğimizde yay uzunluğumuz neye eşit olacak? Bu dairenin çevresi iki pi yaptığı için dörtte birlik kısmı ne eşittir? Pi bölü iki eşittir. Yani pi bölü iki uzunluğa gittiğim zaman sinüs x'in ne olduğunu görüyorum? bir olduğunu görüyorum. Koordinat sisteminde bunları birbirine eşitlersem x'e karşılık sinüs x A noktasını gösterdim. Diyorum ki açım pi bölü iki olduğunu, yani şu yay uzunluğu pi bölü iki eşit olduğunda sinüs değeri kaça eşit olacak? bire eşit olacak. Bakın devam edelim. Geçtik. Pi bölü ikiden daha büyük bir değer aldık. Nereye geldik? Şu anda pi'ye doğru yaklaşıyoruz. Bakın sinüs değeri ne yapıyor? Küçülüyor. Hala pozitif ama y ekseni üzerinde. Yay uzunluğumu dairenin çevresinin yarısı kadar yaptım. Ne yaptık? Pi yaptık. E bunu koordinat sisteminde gösterdiğimiz zaman A noktasının koordinatlarına bakıyorum. X'i pi'ye eşit. Sinüs değeri de nedir? Sıfırdır. Peki devam edelim. Devam ediyoruz. Şu anda yay uzunluğunu ne yaptık? dörtte üçlük dairenin çevresi yaptık. Yani üç pi bölü iki yaptık. üç pi bölü iki aldığım zaman sinüs değerim ne olacak? Eksi bir olacak. Yine devam ediyoruz. E bir tur atıp tekrar aynı yere geldiğimiz zaman sinüs değerinin yine ne olduğunu görüyorum? sıfır olduğunu görüyorum. Artık buradan şunu söyleyebiliriz. Sinüs fonksiyonunun periyodu nedir? iki pi'dir. Neden? Çünkü bir tam tur yaptığı zaman fonksiyon tekrar nereden başlıyor? Aynı noktadan başlıyor. Yani burada nasıl davrandıysa bundan sonraki aralıklarda da ne yapacak? Aynı şekilde davranacak. Şimdi kosinüs x fonksiyonundan bahsedelim. Koordinat düzleminde bir B noktası belirleyelim ve şunu söyleyelim. X değerinin buradaki yay uzunluğuna, Y değerinin de buradaki kosinüs x değerine eşit olduğunu söyleyelim. Buna göre B noktasının değişimini koordinat sisteminde gösterelim. Bak, açıyı sıfır yaptığım zaman ne görüyorum? Kosinüs değerinin açı sıfır olduğunda, yani yay uzunluğu sıfır olduğunda kosinüs değerimiz neye eşit olacak? Birim çemberden dolayı bir birime. Yani buradan o zaman açı sıfır iken kosinüs değeri ne olacak? bir. Yani o zaman kosinüs x fonksiyonunun grafiğini çizerken x sıfır iken y'nin kaç olduğunu görüyoruz? bir. Bakın açı büyürken ne görüyoruz? Açı büyürken, yani yay büyür, yay uzunluğu artarken kosinüs değerinin azaldığını görüyoruz. Bakın arttırmaya devam ediyorum. Arttırdım, arttırdım, arttırdım. Yay uzunluğunu bir birim yaptığım zaman kosinüs x değerinin yaklaşık olarak kaç olduğunu görüyorum? sıfır virgül beş. Tabi bunlar yaklaşık değerler. Devam edelim. Bakın açımızı, yay uzunluğunu pi bölü iki yaptığım zaman, yani üç virgül on dördün yarısı, Yaptığımızda kosinüs değerinin ne olduğunu görüyoruz? sıfır. Bakın dikkat edin, kosinüs değerim şuradaki uzunluk. Biz grafiği çizerken o kosinüs değerini nerede alıyoruz? Burada alıyoruz. Bakın çünkü x değerine karşılık kosinüs değeri nerede gösterilecek? Burada gösterilecek. Peki devam edelim. Ne yaptık? Açımızı pi bölü iki yaptık. Yani yay uzunluğumuz pi bölü iki olduğu zaman kosinüs değerimiz ne oldu? sıfır oldu. Peki devam edelim. Yay uzunluğunu şu anda pi'ye götürüyorum. Yeşildi bakın, yeşil uzunluğa bakın. Yay uzunluğunu pi'ye götürüyorum. Yay uzunluğu pi olduğunda kosinüs değeri ne olur? Eksi bir olur. Şimdi devam ediyoruz. Şu anda üç pi bölü ikiye geldiğim zaman yine yay uzunluğu dörtte üçlük dairenin çevresine ulaştığında kosinüs değerimiz yine ne oldu? sıfır oldu. E devam edelim. Yay uzunluğu iki pi'ye ulaştığı zaman kosinüs değeri de neye ulaşacak? Tekrar bire ulaşacak. Yani grafiği takip edelim. Yay uzunluğu sıfır iken, yani açımız sıfır iken kosinüs değeri birdi. Açımız pi bölü iki olduğu zaman kosinüs değerimiz sıfıra düştü. Açımız pi'ye geldiğinde kosinüs değeri eksi bir oldu. Açımız üç pi bölü ikiye geldiği zaman kosinüs değerimiz tekrar sıfır. Açımız iki pi olduğunda, yani başlangıca geldiğimiz zaman kosinüs değerimiz tekrar ne olacak? bir olacak. Bundan sonra da grafik nasıl devam edecek? Bu şekilde. Bakın aşağı iniyor. Tekrar yukarıya çıkıyor. Yine burada da aşağı inecek. Tekrar yukarıya çıkacak. dört pi'de, altı pi'de, sekiz pi'de ne yapacak? Aynı davranışı gösterecek. Yani buradan diyoruz ki kosinüs x'in grafiği budur. Periyodu da yine sinüs x'te olduğu gibi kaça eşittir? iki pi'ye eşittir. Evet, şimdi tanjant fonksiyonunun grafiğini çizelim. Bakın x eşittir bir doğrusu tanjant ekseniydi. Buradaki ölçüm, yayımın uzunluğu açımı belirliyordu. Bu açıya göre tanjant değerim burada pozitif bir değer. Diyoruz ki açı büyürken tanjant değeri ne yapıyor? Büyüyor. Pi bölü ikiye kadar büyüyor. Açıyı küçültsem tanjant değerim ne yapacak? Küçülecek. Şunu söyleyeceğim. Diyelim ki kendime bir tane C noktası aldım. X değeri yay uzunluğu, yani şuradaki yay uzunluğu kadar olacak şekilde, Y değeri de benim buradaki tanjant x değerimle eşit olacak şekilde bir Y değerini ne yaptım? Belirledim. Diyoruz ki açıyı büyütürken tanjant değerimiz büyür. Biz açıyı pi bölü ikiye götürdüğümüz zaman tanjant değerimize ne olacak? Sonsuza gidecek. Tam pi bölü iki aldığımız zaman orada ne olacak? Bir belirsizlik olacak. Tanjant doksan ne diyoruz? Tanımsız. Devam edelim. Bakın açıyı pi bölü iki açtıktan sonra yay uzunluğu pi bölü ikiyi geçtikten sonra açı değerimde ne oluyor? Negatif oluyor. Eksi sonsuzdan geliyor. Bak grafik aşağıdan eksi sonsuzdan geliyor. Tekrar yay uzunluğumuzu, yani açımızı Pi yaptığımız zaman, yarım daire döndüğümüz zaman ne yaptığımı görüyorum. Tanjantın tekrar buradaki aynı hareketi yaptığını. Bakın buradan da sıfırdan başladı. Sonsuza kadar gitti. Tekrar pi bölü iki geçtikten sonra tekrar aşağıdan başladı. Eksi sonsuzdan pi'ye gelirken ne yaptı? Sıfıra kadar geldi. E burada baktığımız zaman ne görüyoruz? Bu tanjant fonksiyonunun sıfır pi arasında davranışıyla pi ile iki pi arasındaki davranışı ne? Aynı. Bakın burada ne yaptı? Sonsuza gitti. Pi bölü ikiden sonra eksi sonsuzdan geldi. Sıfıra kadar geldi. Sonra pi'den tekrar başladı. Sonsuza gitti. üç pi bölü ikiyi geçtikten sonra tekrar son, eksi sonsuzdan nereye geldi? Sıfıra, iki pi'ye kadar geldi. Yani tanjant x fonksiyonunun periyodu nedir? Pi'dir. Evet, kotanjant x'i de aynı şekilde gösterebiliriz. Onun periyodu da pi'dir.